Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeniden TikTok takipçi hilesi yapıyoruz arkadaşlar. TikTok takipçi ve beğeni hilesi yapıyoruz arkadaşlar. Daha çok bu tarz TikTok takipçi hilesinin gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de bildirim açarsanız beni çok ama çok mutlu etmiş olsunuz. Bugünkü programımız arkadaşlar Tik Booster arkadaşlar. Aşağı tarafta linkini bulabilirsiniz. İlk olarak buraya giriyoruz Tik Booster'a. Buraya arkadaşlar böyle bir sayfa geliyor. TikTok'a giriyoruz. Hesabınıza giriyorsunuz. Bak bu sağ üst nokta var. Profili paylaş. Bağlantıyı kopyala. Buradan böyle arkadaşlar direkt buraya geliyorsunuz. Şu kısma yapıştır. Search yapıyorsunuz. İzin vere tıklıyorsunuz. Search yaptık. Bakın geldi direkt arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Reklamı kapatıyoruz. Bakın arkadaşlar sağ üst tarafta free video likes, sol üst tarafta free follower var. Tıklıyoruz free follower'a. 3 tane hesap geliyor. Follow'a tıklıyoruz arkadaşlar. Hesabı geliyor, takip et. Sonra buraya gel. Follow, takip et. Buraya gel. Bakın arkadaşlar direkt, direkt gördüğünüz gibi takipçi geldi. Follow, takip et, geri çık. Üçünü de yaptıktan sonra arkadaşlar next'e tıklıyoruz. Bu hesaba direkt isminiz geliyor. Confirm account diyorsunuz. Arkadaşlar bakın burada gelecek. Yani siz adamlara takip ediyorsunuz. Next'e tıklıyorsunuz ya. Şimdi de bizim hesabımızı öyle koydu oraya. Takip etme kısmına takip ediyorlar. Geliyor. Bakın gördüğünüz gibi zaten bir tane geldi bile hatta. Bir de video likes var arkadaşlar. Buradan çıkıyoruz. Şimdi TikTok'a girelim. Böyle geri çıkın. Siz yan hesap açıp da böyle bunları takip edebilirsiniz arkadaşlar ama ben şey yapıyorum. Bakın arkadaşlar iki kişi takip etti bile bizi. 2012 oldu. Bakın arkadaşlar bir takipçi daha geldi. Bekleyin şimdi çıkalım girelim göstereceğim. Gördüğünüz gibi 2015 oldu bakın. Geri takipten de çıkabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani takipçimiz artıyor. Şimdi bir de video like yapalım arkadaşlar. Şimdi mesela son videoma yapmak istiyorum. Bunun da bağlantısını kopyalıyoruz. Bunu kapatıyoruz TikTok'u. Tik Booster'a giriyoruz gene. Bekliyoruz. Reklam girecek. Çarpıya tıklıyoruz. Free video likes. Burayı yapıştır. Continue. 3 tane video arkadaşlar like atın diyor.
Böyle atın, geri çıkın. Girin arkadaşlar. 35 like vardı arkadaşlar şeyde, videomuzda. Atıyoruz, çıkıyoruz. Atıyoruz, çıkıyoruz. Sonra submit task'e tıklıyoruz. Bakın gene daha demek gibi oldu. Reklamdan çıkacağız arkadaşlar. Geçe tıkladım. Çarpı. Bakın bu da aynı o şekil oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar videoda gösterdim. Böyle bunlardan geri çıkın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın hatta beğeni geldi bile. Bakın arttı. 39 oldu arkadaşlar. Takipçi de geldi. Bakın videoda ben geldi. Yani gördüğünüz gibi takip ediyorlar arkadaşlar. 2458 beğenim var. Bakın 39 kalbe çıktı. Girip çıkalım bakalım. 2015 takipçim vardı. Bakın 2016'ya çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kanıtladım size de. Daha çok bu tarz TikTok takipçi hile videoların gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de bildirimleri açarsanız beni çok ama çok mutlu etmiş olsunuz. Öbür videolarımı da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.